Bebeler selam, ben Dertli Spidey. Bugün sizlerle tüm Türkiye'nin beklediği e, K Y K kahvaltısı videosunun ikincisini çekiyoruz. Bugün böyle abi sucuklu yumurta yapmışlar. Şurada domates var işte, salatalık gibi. Reçelimiz var şurada bir tane. İki tane ekmek aldım zeytin almak yerine. Bunu normalde bir tanesini alıyorsun. Ama zeytin almadığım için iki tane aldım. Çayımız var. Bu şekilde. Ee, evet şimdi yemeğe başlayalım. Okula gideceğim bugün ama benim dersler bayağı geçti. Bu, bu dönemin programını çok sevdim abi. on, on yirmiden önce ders yok bir kere. O çok iyi. Bir de ben önceden aldım bu derslerin çoğunu. Üçüncü sınıftayken ama ikinci sınıftayken <laughs> almıştım. O yüzden e, hepsine de gitmiyorum. İki tane dersim yok yani. Ee, öyle. Normalde onların bugün bizim sınıfın normalde on yirmide bir tane daha dersi vardı. Ben o dersi ikinci sınıfta aldığım için gitmiyorum şu anda. Şu an neye bakıyorum <laughs> derseniz burada baharat arıyorum abi. Geldim abi şu şekilde tuz biber ve pul biberimiz var. Ee, K Y K'daki altın kural bu ikisidir bak. Her yemeğe bunu döküp yiyebilirsin abi. Yenilebilir hale gelir bunu döktüğünde. Ya genelde lezzetini çok beğenmiyorum ben. Ee, buranın şeyini ama gidiyor abi. Akıyor. Pul, pul biber ve tuz dökünce. Maskeyle çok uğraştım biliyorum ama eğer rahat durmazsa güzel yiyemem. Güzel yiyemezsem video olmaz ha. <laughs> Öyle yani. Oğlum hiç göremiyorum ki döktüğüm tuzu. Olmuyor böyle. Heh, şimdi görüyorum. Şöyle dökelim. Kara, kara diyorum. <laughs> Kırmızı biber de dökek abi. Ee, şimdi ne anlatabilirim abi bugün? Bugün valla anlatacak bir şey yok. İki güne <laughs> Madame Web geliyor abi. Hayır, yarın Madame Web geliyor. Değil mi? Yarın gelecek aynen. Bugün bugün salı lan. Niye? Çarşamba mı gelecekti? Çarşamba geliyormuş. Neyse. Ee, galiba lan on üçü, on üçü değil mi lan bugün? Neyse. Hmm. Domatesi direkt yanına dökeceğim. Çünkü gereksiz fazladan tabak. Sevmiyorum ben öyle.
Ulan o değil de ben ilk videoyu çektiğimde de Fransızca dersim vardı. Bugün de Fransızca dersim var lan. Bakacağız ona da nasıl olacak. İki ders var işte. Bir İngiliz romanı dersi. on dokuzuncu yüzyıl İngiliz romanı. Bir de Fransızca dersim var. Öyle. Vallahi geldik. Dün, dün geldim. Pazartesi geldim K Y K'ya. İlk günüm bir yorgun geçmiş herhalde. Ha şeyi diyordum işte. İlk gün yorulmuşum herhalde. İlk günden. onda uyudum lan. Hiç uyumayacağım saat. on ikiden birden ikiden önce uyumam. onda uyudum. onda uyudum. üçe doğru falan kalktım abi. beşe kadar falan oturdum. beşten sonra gene uyudum. Ama uzun uyudum sonra. on bire kadar falan uyudum herhalde. Öyle adam. Ha bir şeyler anlatacağım da. Anlatacak bir şey gelmiyor aklıma. Ha şeyi anlatayım. Bir tane oda arkadaşım gelmiş. Daha dört kişiyiz normalde. Öyle yani. <laughs> Çok önemli bir bilgiydi, bunu bilmeliydiniz. Çizgi roman anlatsam, son zamanda öyle ne okudum? Shazam okudum herhalde. Shazam'in e, iki bin yirmi üç serisini okuyordum. Bir üç dört sayısını falan okudum. Bir tane event sayısı vardı. Hem Black Adam için vardı hem de e, Shazam'in kardeşi var ya işte Mary. Onun şeyi için vardı. Bir tane. İki ikişer sayılık. Onları okudum falan. Güzel seri abi. Yani daha çok başındayım da.
Vallahi anlatacak hiçbir şey yok hayatımda. <laughs> Hademe gelip beni böyle görebilir ha. Çok boş yaşıyorum. Yani daha bir şey olmadı ki oğlum. Okula daha yeni geldim işte, ne olacak? Ne yaptım tatilde biliyorsunuz, video çektik işte, gördünüz. Kuzenler geldi. Gırgır şamata, Miles geldi işte. Hademe'yi gözlüyorum şu an. <laughs> Her an gelebilir. Son zamanda bir tane daha Frankenstein filmi izledim abi. İncelemesi gelecek, o yüzden bahsetmiyorum burada şu an ondan. İncelemesi bu videodan önce gelmez muhtemelen, o yüzden şey yaptım. Bir uğultu var yurtta, anlamadım. Bir şey böyle bir uğuluyor gibi, hapşıracağım birazdan. <coughs> Eee, hapşurdum. <laughs> İyi iyi yani iyi, güzel tadı. Oyun olarak abi şey oynadım on beş dakika. Ya genelde oyun oynamıyorum ben bu arada, bir şey diyeyim mi? Öyle çok gaming kafasında değilim. Şey oynadım abi, Lego Marvel oynadım. Bir bölüm oynadım onda. Ama oynanır abi, ben ona arada bir girip bakarım, eğlenceli o.
Batman oynamaya çalıştım. Return of Arkham Asylum. Hiç sarmadı. <laughs> Özür dilerim, hiç sarmadı ama deneyeceğim. Oynamaya çalışacağız onu da. Agalarla Discord sunucusunda Minecraft açtık abi. Minecraft şeyi açtık, server açtık, orada oynadık. Onun videosu belki çekerim. Güzel bir Minecraft sunucumuz var. Öyle. Zaten bu yorumlara gelenlerin çoğu benim Discord'daki agalarım. Ama gene arada farklı yüzler geliyor, onları görünce de bir şey oluyorum hani, seviniyorum yani, ulaşmış video bir yerlere diyorum. <laughs> Öyle. Ama mental olarak iyi hissediyorum kendimi galiba. İyiyim şu an. Bilmiyorum. Ruhunuza bakıyorum. Yok, videonun kaç dakika olduğuna bakıyorum. Daha benim gitmeme var zaten okula. Sorun değil o yüzden. Vallahi bu senem güzel geçecek gibi ya. Çünkü geçen döneme kadar, geçen döneme kadar ne lan? Geçen dönem kadar zor bir program yok. Daha basitleştirmişler. Önceki videoda bahsettim galiba, bahsetmiş de olabilirim. Normalde abi bizim fakültelerin çoğunda kimsenin cuma günü dersi yok, tamam mı? Bizim cuma da dersimiz vardı bir tane daha. Bir hocamızın yüzünden. O hocayı şutladılar, tamam mı? Yani şutlamadılar da verme, almadan karı ders dediler. Almamış o da. Boş cumam. Oh! Oh kardeşime. Cumamız boş. Onun dışında bütün dersler on yirmide başlıyor zaten dedim. Çok güzel. Oh babam yat kebap. on yirmiye kadar yatış zaten. Ondan sonra abi bir tane sekizde dersim var. O da benim kendi yediğim alt yüzünden. Yine dördüncü sınıftan ders aldım, üçüncü sınıfım. Ya üstten alıyorum ben öyle. Ki işte rahat eriyorum da. İşte mesela adamlar Amerikan edebiyatına girdi şimdi şeyde. Ben onu ikinci sınıfta aldığım için girmedim mesela öyle. Hoşuma gidiyor yani <laughs> öyle olunca. Ee, gelecekteki kendime yatırım bu. Neyse abi. Ee, İşte gitmedik bugün. Bir de gidiyorum abi. Bir de okula gidiyorum. Çok güzel. <laughs> İki tane ders işleyip geleceğim. Ee, onun dışında abi yarın da gene on yirmi. İşte gene iki, iki kırkta falan çıkacağım. Çok güzel kebap. Cuma, Cuma ne lan? Perşembe gene aynı. Cuma boş. Hoppa. Çok güzel oğlum. Manyak güzel bir program. Eve giderken zaten Perşembeden gideceğim. Cuma tatil olduğu için. Hop. Oradan da gene tatilimiz düzgün düzenine girdi. Yani çok güzel. Ben umutluyum bu seneden. Çalışılacak şeyleri gene çalıştım zaten. Shakespeare'in play'ini önceden okudum. Bir tane daha play var. O gelecek play'lerini de önceden okuyacağım hatta. Roman dersindeki romanı önceden okudum. Daha kimse okumamış bile. İlk şeyini açmamış bile. O konuda da gene iyiyim. Gene bir sürü konuştum derste. Öyle yani. Şu saate bakalım da geç kalmayalım. Yanlış bakmışımdır falan şimdi. Yok, güzel. Gayet güzel. Oğlum hayat, kebap çok güzel ya valla. Her şey çok güzel yani şu an bence. Hiçbir konuda ne stres yapıyorum. Ne kendimi üzüyorum ben. Hiçbir şey yok. Negatif hiçbir şey yok şu an. Şu an mutlu Spidey'im hiç. Sorun, sorun yok. <laughs> Şeyi de söyleyeyim. Çizgi roman incelemeleri için. Onu niye burada diyorum bilmiyorum K K videosunda. <laughs> Şeyi planlıyorum onlardan. Allah. Bitmiş serileri bitmiş olarak anlatacağım. Tek tek sayı olarak anlatmaya gerek yok. Şu anda devam eden serileri sayı sayı anlatıyorum zaten. Öyle. Biri geldi satma aldık maskeyi hemen şey yaptım. Bitti zaten. Tabağımı sıyırıyorum. Bir şey anlatıyordum <laughs> galiba da unuttum lan ha. O dediğim şeyi bir çizgi roman videosunda bahsetsem daha iyi. Bahsederim de büyük ihtimalle. Um. Bitti.